Bir gün Rize'de bir kahveye Japon'un teki girmiş ve herkese kafa tutmuş. Aranızda delikanlı varsa çıksın dışarı, bizim Temel hemen atlamış. Çıkıyorum ulan, görelim bakalım erkekliğini. Birkaç dakika sonra Temel ağzı burnu dağılmış bir halde içeri girmiş. Arkasından da Japon kasıla kasıla gelmiş ve Temel'i göstererek demiş ki, ona Toyokumi ustanın Katakori tekniğiyle vurdum. Ertesi gün aynı manzara, yine dayak yiyen Temel. Japon yine gururlu, ona Kuyotomi ustanın Kihotomi tekniğiyle vurdum. Bu durum bir hafta boyunca her gün farklı bir teknikle devam etmiş. Sekizinci gün Japon yine gelmiş, yine meydan okumuş, Temel yine çıkmış. Ama bu sefer bir tuhaflık olmuş. İçeri giren Japon kanlar içindeymiş. Arkasından da Temel sırıtarak girmiş ve Japon'u göstermiş. Ona Toyota'nın krikosuyla vurdum. Umarım bu fıkra yüzünüzde bir tebessüm oluşturmuştur. Böyle keyifli içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.